Pijamaskeliler uyanın! Antrenman vakti yaklaştı. Pijamaskeliler! Ee, burada kimse yok. Arabaları da burada. Onlar hiçbir antrenmanı kaçırmazdı. Bence bir sorun olmalı. Sistemden kontrol edelim.
Sizi ele geçirdim işte. Birazdan transferi tamamlayacağım.
Olamaz. Romeo pijama maskeleri kaçırmış. Hemen gitmeliyim.
İşte artık sanal dünyaya geçtiniz. <laughs>
Onlara ne yaptın?
Küçük bir yolculuğa çıktılar diyelim. <laughs>
Ne yolculuğu ya? Duruyorlar burada işte. Pijamaskeliler çıkın oradan.
Dokunmanı tavsiye etmem. Bu havuzlar ultra elektron yüklü. Onlar artık sanal dünyaya geçtiler. <laughs>
Olamaz. Bedenlerini elektron havuzundan çıkartabilmek için onları sanal dünyadan gerçek dünyaya getirmeliyim. Önce onlarla temas kurmalıyım.
Efe, kurtar bizi.
İmdat! Kurtarın bizi! İmdat!
Buraya hapsolduk Efe.
Hey!
Elini çabuk tut.
Yardım edin! Sizin için elimden geleni yapacağım. Transfer başladı.
Baykuş Kız, gelin buraya.
Efe, bizi sanal dünyadan kurtardın.
Hadi dedim hadi. Bana daha çok sümük lazım. <laughs> O P J zavallıların bu sümük ile hakkından geleceğim. Sümükleri toplayıp yeteri kadar biriktiğinde o P J maskeleri bu sümüğe hapsedeceğim. <laughs> Sanırım bu kadarı yeter. Siz sümük yapmaya devam edin. Ben de o sırada planımı gerçekleştireceğim. <laughs>
Çocuklar, siz de farkındasınız değil mi? Romeo'nun uzun zamandır hiç sesi çıkmıyor.
Evet Baykuş Kız, belki de artık kötülük yapmaktan artık vazgeçmiştir.
Hiç sanmıyorum. Yine de tetikte olmalıyız.
<laughs> İşte onların karargahına geldim. Şimdi hiç vakit kaybetmeden planımı gerçekleştirmeliyim.
Çocuklar, çocuklar siz de görüyor musunuz?
Evet, bu, bu, bu Romeo bize saldırıyor.
Bu, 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 bu nedir bu böyle?
Dokunma Baykuş Kız sakın.
E, tamam ama bu, bu, bu şey bizi kapattı.
Kaldık burada. <laughs> Oradan çıkın da görelim. Şimdi artık dünyayı rahat rahat ele geçirebilirim.
Arkadaşlar şey, ne yapacağız? Of, durmadan çoğalıyor. Şimdi ne yapacağız?
Ee, biz dışarı çıkamıyorsak dışarıdan yardım almalıyız.
Peki ama kimden?
Bence Efe'den.
Pijamaskeliler, ne oldu? Hemen geldim.
Efe, Efe bize yardım et.
Az önce Romeo saldırdı. Bize bu şeyi attı.
Bu, bu ne böyle, bu çok cıvık cıvık iğrenç bir şey bu. Bu ne ya?
Biz de bilmiyoruz ve dokunamıyoruz. Yardım et.
Ee, tamam, hemen bir şeyler düşünüyoruz. Hmm, ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Buldum. Hmm, şimdi bunu böyle kesmeyi deneyelim böyle biraz. Evet, oluyor gibi. Ee, bir şey diyeceğim.
Pijamaskeliler bu gittikçe artıyor. Ee, yani çabalıyorum ama gerçekten olmuyor bu. Kestikçe çoğalıyor. Ee, madem kesemiyorum biraz örnek alayım. İlk önce ne olduğunu anlamaya çalışalım. Ee, şöyle alsak. Bu tabağa koymaya çalışsam böyle. Iy, çok iğrenç bir şey bu ya. Evet. Ay, her yere yapıştı. Ha. Bu sümüksü yapıda bir salgı. Böyle değişik salyangoz gibi. Organik bir şey yani.
İncelemen bittiyse ne yapacağını da karar verdin mi acaba?
Ha, e, evet evet. E, sümüksü yapıyı tuz çözer. Bu yüzden tuz dökeceğim. Önce tuzu bunun üstünde deneyelim. Evet. Ee, şöyle biraz koyalım. Evet. Bir de karıştıralım. Evet. Tuz bunu çözdü. İyice sıvılaştı. Bakın. Bayağı sıvı bir hal aldı. Pijamaskeliler. Şimdi bunun üzerine biraz tuz dökeceğiz ve bakalım ne oluyor. Tahminimce sıvılaşacak. Bakalım.
Hey, galiba saydamlaştı. Evet evet. Galiba çözünüyor. E, e, galiba bitti. E, evet evet. Bitti galiba. Hadi çıkalım. Efe, teşekkür ederiz bizi bu acayip şeyden kurtardığın için.
Önemli değil Baykuş Kız.
Arkadaşlar, şimdi gidip direkt Romeo'ya bunun hesabını sormalıyız. Haklısın. Hadi gidelim. Hadi hadi gidelim.
Arkadaşlar, bu sümüksü şey nereden geldi? Romeo bunu nereden buldu biliyor musunuz? Biliyorsanız like atın. Pijamaskeliler gelene kadar ben de karargahı temizleyeyim.
Hadi hayvanat bahçesi gezimize başlayalım.
Bak, burada ne var? Aa, bu fok. Hey, burada fok var.
Aa, zürafa, at, fok. Aslansız hayvanat bahçesi mi olurmuş?
Hoş geldiniz. Ben bu hayvanat bahçesinin görevlisiyim. Demek aslan görmek istiyorsunuz. Şanslı gününüzdesiniz. Bugün Afrika'dan bir aslan geliyor.
Vaa, işte bu iyi haber. <laughs> Demek aslan geliyor ha? Hazır hayvanat bahçesindeyken pijamaskeliler. Aslanın kafesini bir açarım. Ha, ortalık karışır.
Of, bir türlü olmuyor. Of, olmuyor olmuyor. Çıldıracağım.
Hey, ay kızı, duyuyor musun beni? Aa, bu sesler de ne? Ay kızı, hadi planı uygulamaya başlayabiliriz. Aa, ne oldu bu telsize? Ay kızı, heh, frekans geldi. Ay kızı, duyuyor musun beni?
Oldu.
Pişt, ay kızı orada mısın? Duyuyor musun beni? Duyuyor musun?
Hı? Bu da ne ya? Başka biri benim frekansıma girdi.
Ay kızı iyi dinle. Pijamaskeliler hayvanat bahçesine geldi. Ve birazdan buraya bir aslan getirecekler. O aslanı kafesten çıkaracağız, tamam mı? Sonra pijamaskelilere saldıracak. Aa, nasıl plan ama?
Bu da ne? Ay kızı. Ay kızı kimin arkadaşı? Romeo'nun. Romeo kimin düşmanı? Pijamaskelilerin. Pijamaskeliler tehlikede o zaman. Hemen hayvanat bahçesine gidip bir şeyler yapmalıyım.
Ben şimşeği çok sevdim.
Pijamaskeliler. Pijamaskeliler beni dinleyin hemen. Pijamaskeliler.
Efe, ne oldu? Ne bu panik?
Ben atölyemde bir telsiz tamir ediyordum. Bir anda frekanslar karıştı. Ve frekansıma biri girdi. Kim olsa beğenirsiniz? Romeo. Ne olmuş Romeo'ya? Yine ne yaptı? Daha bir şey yapmadı ama yapacak. Buraya bir aslan gelecekmiş.
Evet.
O aslanı kafesten çıkartıp size saldırtacak.
Ne? O zaman hemen önlem almalıyız.
Şşt! Onun buralarda olduğundan eminim. Hiçbir şey yokmuş gibi davranıyoruz.
<laughs> Ne güzel yattı.
Aa, bu da nereden çıktı? Ay kızı nerede kaldı ya?
Geldim geldim. Planımız ne?
Bak şimdi beni iyi dinle.
Orada. Görüyor musunuz orada?
Hah, gördüm. Bizim arabanın arkasında. Aslan gelince kafesi açıyoruz, tamam mı?
<laughs> Bu plan çok iyi. Hadi yapalım.
Ah!
Yakaladık sizi.
Hiçbir yere kaçamazsınız.
Wow! Nereye kayboldu bu?
Bilmiyorum ama ay kızı bende.
Bırak beni.
Aa! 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 Aa, sen nereden çıktın be? Aa, ödümü kopardın. Acaba arabaya mı saklandı? Ha, burada da yok. Aa!
Baykuş kız burada.
Aa! Git başımdan, çıkacağım buradan, git. Git başımdan, korkutma beni. Aa!
Ve seni balık gibi çekeceğim.
Aa! Bırak, bırak beni, bırak. Ay.
Vah! Seni aslanlara verelim mi Romeo? Seni aslanlara verelim mi? Ham yapsınlar mı seni?
Aa! Aa, verme, verme.
<laughs>
Bırakın, bırakın.
Evet. İki telsizimi tamir etmişim. Bu şekilde Romeo'nun planını bozduk. Peki benim telsizim hangi renkte? Yorumlarda yazın. Görüşürüz.